Là, on est actuellement au Kapalı Çarşı, Mısır Çarşısı. Et ma tante, elle connaît un lokumcu. En gros, pour prendre des lokum, vous connaissez, hein. Et on va voir comment ils vont nous accueillir. Elle m'a dit qu'ils l'accueillent super bien, on va voir.
Hoş geldin, gel prenses.
Comment elle accueille?
Yeğenim.
Merhaba.
Eyvallah, hoş geldin. Nasılsın kardeşim?
Hoş buldum. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Hoş geldin. Gel içeri gel.
Hoş buldum.
Nerede bizim doktorlar, hocalar ya?
Nerede, nerede? Ben de bilmiyorum.
Neredeler kız? Bizim kız nerede?
O kız işte şu an çalışıyor Yağmur.
Selam söyle.
Yağmur mu? Geçen sefer buraya geldim.
Aleykümselam.
Teyzem dedi ki benim tanıdığım var. Gitsen güzel karşılar dedi.
Evet.
Kısmet olmadı o sefer.
Her şey nasıl?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Canım ablam iyi misin?
İyi Allah'a şükür. Sen de iyisin abi.
Çay yapayım mı? Çay yapayım ya.
Vallahi çok iyi olur çay.
<laughs> Là, les lokum, il y a de tout. On va goûter les... Bunun adı ne abi? Ha, ne lokumu? Bunun adı ne? Hangi lokum?
Bademli helvalı lokum güzel.
Bademli
Helvalı.
Helvalı.
helvalı lokum.
Güzel.
Délicieux.
Doğuştan da
C'est grand.
Artık
Tamam gel. Tamam gel.
<laughs>
Bir kilo mu olsun?
Yani 801
Fazla olsun mu? Bir kiloyu geçirmem ama bir kilodan aşağı boş olur ya.
bir kilo, bir kilo. Bir kilo olsun.
Tamam. Bir kilo.
Güzel şık iki tane, yani 4 paket güzel şık.
Şimdi ince kesebilirim biliyor musun? Niye diyecek o zaman bıçağı bugün bile elettim. Kıl gibi gidiyor ha.
Oo.
En favorisi bu.
Narlıdan olsun abi.
Çok fazla çeşit koymayacağım, güzellerini koyacağım sana.
Narlıdan da koyalım.
Artık seninle gezmem lazım. Ben kimmişim?
Veka, veka.
Tek başıma.
Yer misin?
Yok, çok şeker. Tamam, teşekkür ederim.
Sen de çok şeker.
<laughs> Je dois manger gluten free. Bunlar gluten free mi?
Ha? Narlı.
Tamam.
Gel göster.
Ay. Kim yapar bunu? Gerçekten teşekkür ederim. Harika. İşte bu renktir. Teşekkür ederim.
Tamam. Elimizden geleni yapacağız. Sen merak etme.
Tamam, anlaştık.
Bütün damatlarımızın hepsi birbirinden kıymetlidir.
Damadı görseydik iyiydi ya. Ben bir notunu vereyim onun görseydim.
Görseydim valla verecek not bulamazdın.
Bulurum bulurum.
Bol sıfırlı olurdu herhalde.
Bol, bol sıfırlı ben enişteme iyi bakardım burada ya.
<laughs>
Macunlar, çaylar, maylar.
Bol sıfırlı olurdu herhalde.
Ben ona güzel bakardım burada ya.
Vallahi kızımıza kefiliz. Kızımız güzel ama damadı görmedik. Ne desek boş.
<laughs>
Damat da damat da.
Ben bir şey diyemem. Ben kızımı tanıyorum.
Kızım var, yaşadım. Abi anladı.
هون ما احنا موظفين مثلا
<laughs> Vay, harika.
بعطيه فاتورة
Tertemiz. Çok güzel.
Ahlaka.
Ağırlık.
C'est good, c'est good.
C'est good, c'est good.
يلا معك
Belle Fransızca. Bonjour monsieur.
Oui, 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 oui.
Oui, oui, oui. Amine gibi. Oui, oui, oui.
Comment ça va?
Comment ça va? Ça va et toi?
Ça va bien, merci beaucoup.
في ليون مارسي.
Lyon, Marseille, Paris. Ça part en cacahuète là. Son nokta, son atış.
Dokunuşlar.
<laughs> Son atış.
Görüyor musun?
Vay.
ما
Daha ne olsun?
بالعسل هذا.
Bundan iyisi Şam'da kaysın. Enişte nasılsın?
Parfait.
Şam da gitti artık. Esnaf da gitti.
Şimdi burayı nasıl anlatabilirsin teyze? Benden daha iyi anlatabilirsin.
Burası bizim yani yılını hatırlamıyorum, çok eski, çok eski, sürekli lokum aldığımız yer Kapalı Çarşı'nın en eski esnaflarından.
Tamam. Evet.
Ama ne zaman aldıysak, nereye hediye götürsek, ne zaman biz yani alıp ikram etse herkes çok sevmiştir.
Erdal abim var orada benim. Almanya'daki meslektaşım var, hep benimle uğraşıyor. Her yemek yaptığında beni atıyor sayfasına.
Erdal kardeşimiz bize çok yardımcı oluyor.
Erdal Bey.
Böyle şapkamız ücretleri.
Memnun olduk.
Biz de memnun olduk.
<laughs>
Afiyet, sağlıkla yiyin. Yedikçe bizi hatırlarsınız. Çayın yanında efsane.
İnşallah. Adres neresi?
Adres Mısır Çarşısı, Lotus Baharat. Green Lotus.
Harika. Piro Can abiciğin buradadır.
Bir Hocan Erdal burada. Erdal Bey burada. Erdal Bey.
Harika. <laughs> Teşekkür ederim.
Kendimi de reklam yaptım.
Vallahi. Bugünlük İstanbul'dan benden bu kadar. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Unutmayın, Mehtapland'da bekliyorum sizi. Ciao.